Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımları kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Bugün yine size birbirinden güzel ufak tefek modlar göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu sizlere son gösterdiğim küçük modlardan biri olacak. Daha daha fazla böyle küçük mod göstermeyi düşünmüyorum. Bundan sonra daha büyük modlar veya telefona özel modlar gelecek. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk modumuz Straw Dummy. Aslında şöyle görüyorsunuz, bu bir korkuluk. Yani gördüğünüz gibi bir korkuluk. Yani bu süs açısından güzel duruyor. Şöyle bunu da size hemen göstereyim. Straw Dummy yazınca alabiliyorsunuz ve bir herhangi bir blok koyabiliyorsunuz. Ve bunu kırmak için de aslında birazcık kırması zor. Bunu böyle kıramazsınız. Bunu farklı bir şekilde kırmanız lazım. Bu korkuluktan ziyade farklı bir amaç içinde kullanıyor. Bu arada az altını biraz kıralım. Şöyle biraz gitsin bu. Şu anda kıramayacağım. Görüyorsunuz korkuluğu ben mesela buraya koymuştum. Buna siz antrenman yapmak için kullanabiliyorsunuz. Bu vura vura asla kırılmıyor. Yani görüyorsunuz solda da kaç hasar vurduğunuz yazıyor. Buna göre de bir değerlendirme yapabilirsiniz. Mesela elinizle normal vurursanız 1 vuruyor. Hızlı bir şekilde vurursanız birden daha az, bayağı az vuruyorsunuz. Bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Sonra böyle baltayla falan vurursunuz. Bu şekilde. Bakın tahta balta mesela böyle vurunca 7 hasar veriyormuş. Sonra zıplayarak vurursunuz. Sen vuramadım. Mesela 10.5 vuruyormuş böyle zıplayarak vurduğunuzda. Sonra değiştirirsiniz. Demir baltayla denersiniz bu şekilde. Sonra elmas balta böyle deneyebilirsiniz. Netherite balta falan. Böyle antrenman yapmanız için işe yarayan bir ufak bir mod. Bunda yapımı çok zor değil. Samanlardan falan yapılıyor galiba. Ben ekrana koymuş olurum yapımını. Tahta kılıç, böyle demir kılıç. Bu şekilde antrenmanlar yapabilirsiniz üstünüze. Creative modda da şöyle kırılmıyor. Yani sağ tıkla alınıyormuş, tamam. Sağ tıkla alıp koyabiliyorsunuz. Hatta eline bile eşya verebiliyorsunuz. Böyle güzel durur. Belki de zırh bile takıyor olabilirsiniz. Bir deneyelim mesela. Şöyle bir kask alalım. Evet, gördüğünüz gibi zırh da takabiliyor musunuz? Buna zırh, kılıç, mılıç da takarsınız. Bayağı güzel duran bir ufak bir antrenman yapmaya yardımcı olan bir korkuluk mod. Aynı şekilde tarlalarınıza falan da koyabilirsiniz bunu, süs olarak güzel durur. İlk modumuz böyle bir moddu. Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuz oyuna daha fazla çeşitli bir sürü blok eklemekler için ideal bir mod. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü daha bloklar var ve oyundaki normal bazı bloklara hatta benziyor diyebilirim. Mesela burada taş tuğlalar var ama bunların renkli halleri. Bunları yani yapabiliyorsunuz sanırım. Burada farklı farklı bloklar var. Şöyle görüyorsunuz bir sürü. Burada işte granittir falan. Bunlar bu arada İngilizce, bunları Türkçe yapamazsınız mod olduğu için. Onu söyleyeyim. Böyle rengarenk mesela bir lamba var. Bu biliyorsunuz bu fenerlerin işte lambaların farklı renklerdeki hali. Şey var burada. Soul Lantern diye bunları şöyle atabiliriz. Sonra burada kutular var gördüğünüz gibi. Bu kutular mesela elma kutusu, havuç kutusu. Hatta şöyle yazalım. Biraz daha farklı farklı şeyler var, hatta balık falan görüyorsunuz, böyle değişik değişik kutular da var. Bunlar da dekorasyon için çok iyi durur. Bu mod tabi moddan açıklama kısmında var linkleri her videomda dediğim gibi.
Böyle güzel güzel bloklar, her türlü çeşit var. Hatta size şöyle ufak ufak göstereyim. Böyle bir sürü rengarenk bloklar falan, böyle değişik değişik şeyler var ya her türlü. Gördüğünüz gibi işte hepsinden böyle var mesela, bakın gördüğünüz gibi bir sürü blok var. Bunu da ekleyebilirsiniz. Işık falan da yayıyor hatta mesela şunlar falan bazıları. Bu da böyle efsane böyle güzel bir blok moduydu. Evet arkadaşlar, 3. modumuza da geçelim. Şimdi 3. modumuzda görmüşsünüzdür. Burada görüyorsunuz gibi çubuklar var. Bunlar doğada artık böyle etrafta bu tarz görsel açıdan güzellik katan çubuklar veya taşlar bulunuyor. Sadece bunlardan ibaret değil. Mesela çubuğu böyle koyarsanız bir tane bu şekilde, ikinci şekli bu şekilde, üçüncü şekli olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bir tekrar koyarsınız en baştaki haline dönüyor. Böyle farklı farklı şeyler var. Sonra taşlar var. Şöyle taş, farklı çeşit taşlar. 1, 2, 3, 4 bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Böyle şey yapıyor. Sadece burada değil, mesela kumsal alanlarda size şöyle göstereyim. Deniz yıldızları da oluyor. Gördüğünüz gibi deniz yıldızları da var kumsal alanlarda. Hem de deniz yerlerinde kum taşı diye farklı bir çeşidi de var bunların. Şöyle göstereyim size. Farklı çeşitten böyle kumlarda farklı bir şekilde bulunuyor. Size de şunları hatta kısaca şöyle göstereyim. Neredeydi bunlar? Böyle farklı farklı biyomlara özel taşlar var burada. Sonra farklı çubukları da var bunların. Böyle doğada etrafta bulunan güzel bir güzel açıdan şey katan, oyuna güzellik katan mod diyebilirim. Üçüncü modumuz da böyleydi. O zaman bir sonraki dördüncü modumuza da geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dördüncü modumuzda oyunda Minecraft'ta gizlilik sevenler için bayağı harika birebir bir mod. Oyunda her biyoma özgü işte tuzak kapılarıdır, normal kapılardır, böyle değişik şeylerdir. Bunlar bulunuyor oyunda. İşte böyle farklı farklı mekanlar ve gizli gizli bölgeler yapmak isteyenler için bayağı ideal diyebilirim. Böyle değişik değişik şeyler yapabilirsiniz bu mod sayesinde. Şu anda da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle mesela bir meşale isterseniz bir şalter gibi kullanabilirsiniz gizli bir şekilde. Şöyle göstereyim size hemen. Açılıyor ve kapandığında da meşale ışık yayıyor. Bu şekilde olduğunda ışık yaymıyor. Bu açıdan kullanabilirsiniz. Her biyoma özgü kapılarımız var. İsterseniz bir kumun içine de bir gizli bir geçit yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle size göstereyim. Bir taşın içine de bir gizli bir yer yapabilirsiniz. İsterseniz az önce gördüğünüz gibi betonların içine de, değişik blokların içine de, her yere özgü olarak siz gizli geçitler yapabilirsiniz. Buna yarayan güzel bir mod bu da. Sonra sadece bunlardan ibaret değil. Ekstra olarak hatta oyuna şöyle şeyler de ekliyor, size göstereyim. Oak Plants Gas Block diye şöyle şeyler de ekliyor. Bu görünmez şey blok. Bunların içinden geçebiliyorsunuz. Zaten simgesinden de görüyorsunuz mesela bir duvar ama bunun içinden geçebildiğiniz bir duvar. Böyle bloklarda oyuna ekliyor.
Evet arkadaşlar, son modumuza da geçelim. Son modumuz da yine bir ağaçlarla alakalı bir mod. Ağaçları bu birçok kişinin aslında aradığı bir mod. Böyle ağaçları hemen 2 saniyede kesmenize yarayan bir mod. Bu da hemen açıklama kısmında var. Size hemen kısa bir şekilde göstereyim. Creative modda olmuyor bu. O yüzden bir hayatta kalmaya geçmemiz lazım. Şöyle bir baltamızı alalım. Şöyle iki çeşit balta almak istiyorum. Bir fidan alalım bir de. Bir de kemik tozu alalım. Size göstereceğim. Hemen hayatta kalmaya geçelim. Hayatta kalmaya geçtik. Şimdi isterseniz şöyle bir kere kırdığınızda bütün ağaç şöyle yok oluyor ve tüm geri kalan eşyaları düşünüyor. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bu modların hepsi Fabric'e özel, Forge için değil ama bazıları Forge'da var ve 1.17'ye özel modlar. Yani daha doğrusu 1.17'ye özel değil. 1.17 içinde olan modlar. 1.16.5 için de var isterseniz. 1.17 için de var bu modlar. Şu şekilde görüyorsunuz, her bir fark etmez baltayla kırılıyor. Tek bir tane kırmanız yeterli ve aynı zamanda isterseniz siz bunu bu şekilde kırmak istemiyorsanız, normal kırmak istiyorsanız da shift tuşuna basarak kırmanız lazım. Shift tuşuna basarak kırarsanız da sıradan bir şekilde ağacın tamamını kırabilirsiniz. Yine yaprakları ama aynı şekilde aşağı doğru dökülür. Netherite baltamızı yine kıralım şöyle, gördüğünüz gibi tamamen gitti. Bu mod da böyle bir moddu. Size arkadaşlar böyle 6 tane ufak bir mod göstermiş oldum. Ağaçları isterseniz hızlı bir şekilde kesmenize yarayan bir mod. Sonra değişik gizli geçitler yapmanıza yarayan bir mod. Sonra görsel anlamdan güzel şeyler katan doğal taşlar, çubuklar, yani doğal şeyler. Evet arkadaşlar, bu şekilde size 5 tane gösterdiğim güzel bir mod videosu oldu. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki de yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu şekilde size küçük modları gösterdiğim bu son video olabilir. Bundan sonra telefonla özel modlar veya daha büyük mod tanıtımları gelecek. Bu şekilde diyebilirim. Tabii size aslında daha fazla böyle göstermek isterim. Tabii isteğinize göre yine devam edebilir. Böyle küçük modlarda bir sürü daha hala var. Ama ben genel olarak en iyilerini sizlere tanıtmaya çalıştım. Ve böyle bir sürü birbirinden farklı güzel videolarım oldu. Yaklaşık 8-9, bu 9. sanırım mod tanıtımı videom. O zaman arkadaşlar şimdilik bu kadar. Tabi aralarında büyük bir tık biraz daha büyük modlar da vardı ama genel olarak hepsi küçük modlardı. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. O zaman görüşürüz.